Empire. Age of War oynuyoruz bugün. Bu aslında ben video yapacaktım ama babam falan işte kızdı. Başlatıyorum ben. Siz keyfinize bakın.
Abi oyunlar niye
Arkanıza yaslayın. Yaslanın.
Hep senin yüzünden
Ve izleyin videoyu. Yani yeter ki beğenin. Ben size bir sürü video getiririm.
Paintball.
Abileri görmezlikten gelin lütfen.
Vallahi var ya bilgisayar oyunu, bilgisayar derslerinde var ya
Bilgisayar derslerinde
Abi
Bekleyin.
Biliyor musun abi?
Hepsinde baş.
Allah Allah.
Burada Z iki, burada Z
Niye oynamıyor bunlar?
Ses yoktu, özür dilerim. Sesimi duyamadınız.
Biri delete'dir, biri delete'dir, biri Z'dir.
Ben Ege. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ben nerede buldum?
Şimdiden söyleyeyim sana. Beğenmeyi de unutmayın. Yani like atmayı unutmayın.
Ali abi F dörde bas, tam ekran oluyor.
Karışıklık kapışıyoruz ama.
Yasaklandı da üniversitesi baskıları
Ne oyun
Sesim çıkmıyorsa sadece bir deneme olarak anlayın bunu.
Ben bir araya bir iki dakika
Ses çıkmadıysa yarın e, kulaklık e, gelecek.
Aa.
Kulaklık.
Abi siz nereden buldunuz bunu? Ben var ya bayağı listeyi unutmuşum.
Ama tam ekranda oynamıyor herhalde ya.
Nereden girdiniz abi siz oraya?
Hangisi lan?
Isın abi.
Hangi level bu?
Abi
Delete, delete.
Şeyi sahibi Dijitürk.
Diğeri?
Dijitürk'le konuşsaydı.
Z ya da
Aslında daha iyi şey olur.
Niye öyle lan?
Tabii yani o Dijitürk'ün hakkı sahibi olduğu için.